Cengiz Holding, Kaz Dağları'nda. Çanakkale Kaz Dağları'nda, Kanadalı Alamos Gold ve yerli iştiraki Doğu Biga Madencilik A.Ş.'nin yarattığı çevre tahribatının ardından, Cengiz Holding'e ait Truva Bakır İşletmesi'nin Nisan ayında faaliyete geçeceği öğrenildi. Üç köyün doğrudan etkileneceği bölgede, çevreciler ekosistemin olumsuz etkileneceğini belirterek, tepki gösterdi. Kaz Dağları'nda 200 bin ağaç keserek doğa katliamı yapan Kanada firması Alamos Gold'un yerli ortağı Doğu Biga Madencilik, 13 Ekim 2019'da dolan inşaat ruhsatının yenilenmemesinden dolayı bölgedeki çalışmalarına son vermiş, bu sayede doğa kendini yenilemeye başlamıştı. Kazanılan bu çevre zaferinin ardından, Kaz Dağları'ndan ikinci kötü haber geldi. Cengiz Holding lisans aldı. Çanakkale'nin Bayramiç ilçesine bağlı Muratlar, Hacıbekirler ve Halilağa köyleri çevresinde, Kaz Dağları ekosistemi içinde bakır madeni bulan Truva Bakır İşletmeleri A.Ş., 2019 yılında Cengiz Holding'e 55 milyon dolara satıldı. Şirket, Halilağa Bakır Ocağı kapasite artışı, cevher zenginleştirme tesisi ve atık depolama tesisi projesi, önümüzdeki Nisan ayında faaliyete geçirecek. Projenin çevresel etki değerlendirme süreci başladı. Projenin çevresel etki değerlendirme raporu yeterli bulunarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından geçtiğimiz günlerde halkın görüşüne açıldı. Bakanlığın internet sitesinde projeye ilişkin yayınlanan duyuruda, halkın katılım toplantısının 15 Eylül'de yapılacağını belirtilerek şu ifadelere yer verildi: şirketin Çanakkale ili Bayramiç ilçesi sınırları içerisinde Truva Bakır İşletmeleri A.Ş. tarafından yapılması planlanan 87.513 ruhsat nolu sahada Halilağa Bakır Ocağı kapasite artışı, cevher zenginleştirme tesisi ve atık depolama tesisi projesi ile ilgili çevresel etki değerlendirme süreci başlamış ve çevresel etki değerlendirmesi başvuru dosyası halkın görüşüne açılmıştır. Siyanür kullanılacak mı? Şirket yetkilileri yaptıkları açıklamada, doğaya verdiği zararla bilinen siyanürün madende kullanılıp kullanılmayacağı sorusuna, burada herhangi bir siyanür kullanılmayacak, çıkartılacak ham madde Biga'daki limandan Samsun'a götürülecek ve orada işlenecek cevabını verdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.